Herkese selam arkadaşlar. Patron Faik kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir pubgmobile videosuyla sizlerle beraberiz. Arkadaşlar bugün sizlere Airdrop'tan çıkan, yani sadece Airdrop'ta oynadığımız, geri tepme özelliğinin daha az olduğu, yani yegane güzel silahlardan, e, vurduğu damage açısından, verdiği hasarlar açısından, yani yükseklere doğru çıkan bir silahı anlatacağız. Arkadaşlar bugün sizlere A U G A üç anlatacağız. Arkadaşlar A U G A üç silahı Avustralya yapımı saldırı tüfeğidir. bin dokuz yüz yetmişlerde tasarlanıp bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılından itibaren Steyr Mannlicher firması tarafından üretilmeye başlanmış olan A U G A üç beş elli altı çapında mermi kullanılan otomatik bir A R'dir. Arkadaşlar A U G A üçün özelliklerinden bir tanesi uzun namlulu olması ve bu uzun namlu sayesinde normal saldırı tüfeklerinden daha uzağa atış atılmasıdır. Yani daha uzağa spreylerinizi atabilmeniz beş yüz metre, altı yüz metre, yedi yüz metre, sekiz yüz metre gibi yer-, yerlerde bile yani demeci vurduğunuz zaman insana, e, öldürmesine yol açıyor arkadaşlar. A U G A üç tüfeğimiz üç nokta altı kilogram ağırlığında olup yedi yüz doksan milimetre uzunluğundadır. Arkadaşlar gerçek hayattaki A U G A üç bu şekilde özellikleri vardır. Gelin bu özellikleri bir de pubgmobile'de inceleyelim. Şık. Arkadaşlar pubgmobile'da verdiği hasar yine kırk ile kırk beş arası bir hasardır. Ee, vücuda isabet ettirildiğinde beş altı mermi ile, kafaya isabet ettirildiğinde ise üç dört mermi ile rakibinizi degale edebilirsiniz. Arkadaşlar dediğim gibi oyunda bu silah sadece ve sadece droplardan çıkıyor. O yüzden özel ve aynı zamanda güzel bir silah. Eklentileriyle beraber geri tepmesi oldukça az olan, yani, e, silahı kullanan kişiyi uzağı olsun, yakını olsun yormayan, yani hafif, nadir ve verdiği hasar açısından da yüksek olan güzel, mükemmel, özel ve güzel bir silahtır arkadaşlar. A U G A üç.
Gelin şöyle sizlere A U G A üç hakkında şöyle birkaç test vuruşu yapalım. Bakalım A U G A üçün eklentileri neler gerekiyormuş? Neler yapılması gerekiyormuş? Yani hangi eklentileri takınca daha iyi oluyormuş? Onlara bir biraz bakalım. Ondan sonra videomuzu burada sonlandıralım. Hemen buraya geldiğimiz zaman vazgeçilmezimiz uzun hızlı çekim. Bir de şunu söyleyeyim. Ee, arkadaşlar diğer silahlardan, e, şarjör değiştirme hızı birazcık daha yavaş A U G A üçün. O yüzden hani yavaş olduğu için hani hiç bulamıyorsunuz hızlı çekim şarjörünü kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü yani biraz daha az saniyede şarjörü yenilerse yani sizin için o kadar iyi olur. Arkadaşlar burada zaten kompansatörümüz var. Burada takılacak bir şeyimiz yok. Burada da dikey dudamı taktığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi full artı full bir A U G oluyor elimizde. Hemen dürbünlerle deneyelim. Evet, iki, üç ve altı. üç, dört atabiliriz. Arkadaşlar bakın şimdi bak. Gördüğünüz gibi eklentilerimizi düzgün takınca yapmış olduğumuz işi yani, e, vermiş olduğu hasarı görüyorsunuz. Geri tepmesi oldukça az olduğu için bu silahın sekmesi çok az oluyor arkadaşlar. Kaç metreye? elli metreye sıkalım bir de bakalım. Bakın mesafeler uzaklaştıkça sekme artıyor. Ama yine de elde tutulabilen bir silah oluyor. Ve yüz metreye bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi biraz daha sekme arttı. Ama yine de, e, elimizde tuttuğumuz yani güzel bir sprey oldu. Şöyle yapıyorum. üç x'i alıyorum. yirmi beş metreye bakın. Güzel. Gördüğünüz gibi. Sekmesi gayet az. Gayet az. Gayet. Görüyorsunuz. Gayet az sekmesi. yüz metreye bakalım arkadaşlar. Bakın.
Evet, gördüğünüz gibi bu şekildedir. altı x. Hani ben, e, size demiştim ya, daha önceki videolarımda anlatmıştım. Özellikle M dört yüz on altı, M yedi yüz altmış iki silahlarında çok sekiyor diye. Demiştim uzağa sprey atacaksanız eğilin. Yani aşağı doğru çökün. Biraz daha uzağa sprey atacaksanız yatın demiştim. Hatırlarsanız. Ama yani, e, elinizde A U G A üç varsa, yine bakın ben her zaman gibi üçü çekiyorum. Elinizde A U G A üç varsa hani bunu, e, nasıl diyeyim, çok çok uzak. Yani şöyle söyleyeyim, yüz metre iki yüz metre değil de beş yüz metre altı yüz metre yedi yüz metreye atmak istediğiniz spreyi yapmak istediğiniz zaman eğilin veya yatın. Yakında, e, zaten bakın bak gördünüz değil mi arkadaşlar, sekme hemen hemen alt seviyede ya, alt seviyede. Bakın bir de buradan bak görüyorsunuz. Burada da bir sıkıntı yok. Bakın gördüğünüz gibi yani hani yatalım, bak yattıktan sonra attığınız sprey gördüğünüz gibi arkadaşlar bu A U G altı X spreydir. Ne kadar az sekmesi olduğunu, ee, efendim yani ne kadar kilit etmesinin az olduğunu görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bugün sizlere A U G A üç silahını tanıttık. Özetleyecek olursak, sadece airdrop'tan çıkmasıyla özel bir silah olup geri tepmesi açısından en az silahlardan bir tanesi olup vücuda isabet ettirildiğinde altı yedi mermi ya da beş altı mermi arkadaşlar, bakın bunlar, e, nasıl diyeyim, hani belli bir mesafe, hani şöyle söyleyeyim, sıfır yüz metre arasındaki, e, şeyler, özellikler. Daha fazla arttığı zaman bu beş altı değil yedi sekiz dokuz on dahi olabilir. Daha uzakta olursa, çünkü merminin gittiği yere kadar damage biraz daha düşüyor arkadaşlar. Dediğim gibi yine beş altı mermi ile kafaya isabet ettirildiğinde üç dört mermi ile rakibinizi yere düşürmenize yardımcı olur arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. İnşallah video sizlere faydalı, özgün ve güzel bir video olmuştur. Böyle videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorumlarda hangi silahı istediğinizi belirtmeyi unutmayınız. Hepiniz sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.